Çikolatayı seviyorum. Ara sıra sadece biraz. Sen de seviyor musun Dibo? Tamam. Köpekler çikolata yiyemez. Karınlarını ağrıtır. Merak ediyorum. Acaba çikolatalar nasıl yapılıyor? Harika bir fikir. Şu çikolata fabrikasına gidip bunu öğrenebiliriz. Kanatlara, hava aracına ve pervane motoruna ihtiyacım var.
Kanatlar, hava aracı, pervane motoru onaylandı.
Blippi istasyonu etkinleşsin. Küçülüyoruz. İşte Blippi Mobil maceraya hazır. Hadi çikolata fabrikasında biraz çikolata yapalım.
Merhaba. <laughs> Sen kakao çekirdeği değilsin. Onlara ihtiyacım var. Böylece çikolata yapmaya başlayabiliriz.
<laughs> Ben çekirdek değilim. Benim adım Blippi ve bu da Dibo.
Merhaba Blippi, merhaba Dibo. <laughs> Ben Çikolata Barb'ım. Çikolata fabrikama hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çikolataların nasıl yapıldığını görmek isterim. Seninle gelebilir miyiz?
Kesinlikle. Her şey kakao çekirdekleriyle başlar. <laughs> Bu çekirdekler bitkilerden gelir.
Peki çekirdek nasıl çikolata haline geliyor?
<laughs> Küçük bir yolculuğa çıkarlar. İlk olarak çekirdek banyosu. Sonra çekirdeklerimiz kavrulur ve kızarır. Sonra ufacık çekirdek haline getirilirler. Hop, çekirdek tozumuz daha sonra şeker ve sütle karıştırılarak tatlı ve pürüzsüz hale getirilir.
Woohoo! Hadi Dibo, kayak zamanı. Hayır mı? Ama eğlenceli olacak. Bu çikolata kaplı Dibo.
Çikolatalar çubuk halinde soğuduktan sonra onları sarıyoruz ve sonra hazırlar. Tada!
Vay canına, birbirinize benziyorsunuz ve sorumun cevabını almış bulunuyorum. Çikolata çubukları nasıl yapılıyor? Kakao çekirdekleri yıkanıyor, ısıtılıyor, ufalanıyor, süt ve şekerle karıştırılıyor ve sonra bir çikolata kalıbı şeklinde soğutuluyor. Cevabı yükle Dibo. Bu çok tatlı tur için teşekkür ederim Barb.
<laughs> Rica ederim. Güle güle Blippi.
Hoşça kal.